Şimdi gelelim toplumumuzu etkileyen dizilere. İşte Yalı Çapkını favori bildiğiniz üzere. Hemen ardından işte Camdaki Kız, sonrasında Çöp Adam. Geçen senelerde de zaten ne vardı? Kırmızı Oda. Ve daha öncesine de gidecek olursak Aşkı Memnu ki yeniden çekilecekmiş. Yani toplumun sinir uçlarıyla nasıl oynandığını da burada görmenizi istiyorum. Ben bunların pek sağlıklı diziler olduğunu da düşünmemekteyim. Yani aile sistemini de bozduğunu görmenizi istiyorum. Yok efendim işte yaşanmış bir hikayeden uyarlanmıştır kısmını da pek doğru da bulmuyorum. Şimdi buradaki yaşayan aile içindeki bu sapkınlıkların ya da bu adamların yaşamış olduğu psikolojik travmaların normalleştirip halka sunulması, insanlara sunulması ve ardından da hiçbir şey yokmuş gibi aa adam gençliğindeki yaşadığı travmanın sorumlusu olarak karısına bunu yapıyor. Aa adam gençliğinde yaşadığı travmalardan dolayı eşine bunu yaptı. Eve metresini getirdi. Çok normal, hak verelim, normalleştirelim. Ya da toplum üzerindeki birçok bireyin bugünkü hayatlarında sürekli ailelerini suçlayıp ya da eşlerine, çocuklarına ben çok kötü bir çocukluk yaşadım, çok kötü bir gençlik yaşadım, çok kötü bir ergenlik yaşadım. Aslında ben suçsuzmuşum, annem babam yapmış deyip kolayca bununla mücadele etmek yerine kenara çekilip bundan da nemalanması. Bu saydığım diziler ve bunun fark dışındaki dizilerin de toplumumuzu nasıl bozduğunu zaten biliyoruz. Neden Gönül Dağı dizisinde, T R T birde yayınlanan dizide amcaoğulları birbirlerinin eşlerine sarkıntılık etmiyor? Neden olmuyor? Demek ki aslında biz öyle bir toplumuz. Biz el ele sırt sırta verip akraba bağlarını güçlendirdiğimizde bizleri kimsenin yıkamayacağını bilen bir toplumuz. Neden o dizide bunlar yiyemiyor? Tutmuyor ya da, anlatabildim mi? Neden hepimiz duygulanıyoruz? Neden hepimiz o Ramazan sofralarını, kurban bayramlarını, neden o düğünü, derneği özlüyoruz? Nasıl buna mutlu oluyoruz? Neden Gönül Dağı dizisini bu kadar çok e, ön plana çıkarmak gerekirken gerilerde bırakıyoruz? Tamam, reytingleri yüksek, okey, saygı duyuyoruz. Ama neden di- diğer diziler bu kadar ön planda? Ya bu kadar laçka bir aile yapımız mı var? Soruyorum size, bu kadar laçka bir aile yapımız mı var ya da toplum yapımız var da da bu dizilere bu kadar önem veriyoruz, yüceltiyoruz. Oradaki karakterlerin aşklarını böyle alkışlıyoruz. Wow be diyoruz. Ya sizin gerçekten toplum olarak e, akıl sağlığınız yerinizde mi? Bir kendinizi sorgulayın. Gülseren Budayıcıoğlu hanımefendi birçok açıklaması var işte, ben de bunları işte topluma anlatayım da insanlar neler yaşıyordu. Bir nevi işte böyle hayatlar da varmış diyeyim de görsünler. Bazı şeylerle yüzleşsinler istedim. Ha, kusura bakma Gülseren hocam, ben senin söylediklerine katılmıyorum.
Katılmayacağım da. Yani istediğiniz kadar psikiyatrist olabilirsiniz. O sizin mesleki alandaki başarılarınızın toplum üzerindeki yaptığınız deneyler gibi görmenize de asla müsaade etmek istemem ve öyle bir de değilim. Yani toplumdaki dizilerin e, toplum için nasıl, ne hale getirdiğini görebiliyoruz. Bunların hepsi normalleştiriliyor. Normalleştirildiği için de her geçen gün genç çocuklarımız, genç kızlarımız, ailelerimiz bunları o kadar basitleştirip o kadar olağan dışı değil de olağanmış gibi görüyor ki aldatmalar, birbirlerini kandırmalar ya da birbirlerinin kuyularını kazmalar çok normal gönderiyor. Bence bunlarla ilgili bir psikiyatrik ya da psikanalizi varsa bunu topluma yansıtalım da en azından mutlulukla beslenen bir toplum olalım. Huzursuzlukla beslenen bir toplum olmaktan vazgeçmiş oluruz. Buradan da e, sevgili dostlarım sizlere e, bunu aktarmak istiyorum. Uzun bir video oldu. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.